Seçimlerinde Tut'ta heyecan yaşanıyor. Neler söyleyeceksiniz?
Hayırlısı olsun hakkımıza. Allah hayırlısını versin.
Evet,
Evet, Allah bir daha göstermesin böyle bir şey.
Evet.
Geçenlerimize Allah rahmet, kalanlarımıza selamet versin. Başka ne diyeyim?
Seçimlerde nasıl bir sonuç bekliyoruz Tut'ta?
Seçimlerde İnşallah iyi bir şey, güzel bir şey olacağına eminim.
İyi olur.
Temennimiz budur. Başka.
Evet.
Başkanım her şeyin hayırlısı. Seçimlerde güzel sonuçlar bekliyor. Şu anda bir sıkıntı yok.
Her şeyin hayırlısı başkanım.
Evet.
Hayırlı vesile olur inşallah.
Çok güzel bir sonuçlar bekliyoruz. İnşallah iyi olur, hayırlı olsun.
Evet.
Çok iyi olur inşallah. Cumhurbaşkanımızın yoluna gitmeye devam ederiz.
Evet.
Bu ortamı düzeltirse AK Parti düzelir diyor. Ve vatana millete hayırlı olsun. İnşallah biz alırız.
Ben de muhtarıma katılıyorum. Ancak bu hükümet düzeltecek inşallah.
Yapar da AK Parti yapar. Ercan Başkanım başarılar diliyorum.
Her şeyin hayırlısını bekliyoruz. İnşallah güzel bir sonuç bekleriz.
Hakkımızda hayırlısı neyse olsun.
En iyisini diliyor, hayırlısını diliyoruz.
Hayırlı olsun.
Hayırlısı olur inşallah, AK Parti kazanır.
Tut halkına hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bir seçimi alırız diyorum yani. Büyük ihtimalle bir seçimi alırız. Yani şimdi fark şöyle bir şey değil. Böyle fazla bir uçuk fark yok kimse siyasi partiler arasında. Bıçak sırtı bir seçim, bir yarış var yani. Ama C H P büyük ihtimalle alır seçimi.